Metin, iç içe geçen birkaç temel temayı barındırıyor: aşkın doğası, yeniden başlama arzusu, aile bağlarının ağırlığı ve geleceğe dair belirsizlik. İlk cümlelerde sevgiye dair yapılan tanım dikkate değer. Sevda öyle hesapla, kitapla olacak iş değil, onu sevmek benim elimde değil. Burada aşkın akılla yönetilemeyeceği, mantıksal hesaplamalara sığmayacağı dile getiriliyor. Seven kişi için bu duygu bir seçim değil, adeta kader gibi kendiliğinden gelişen bir gerçeklik. Bu vurgu, aşkın insan iradesinin ötesinde, kontrol edilemez ve doğal bir akış olduğunun altını çiziyor. Devamında gelen, bizim bir şey unuttuğumuz yok. Biz sadece yeniden başlamak istiyoruz cümlesi, geçmişte yaşanan acıların veya hataların silinmediğini, ancak buna rağmen geleceğe dair yeni bir sayfa açma isteğinin öne çıktığını gösteriyor. Yani burada unutmak değil, kabullenmek ve yeniden inşa etmek söz konusu. Bu bakış açısı, ilişkilerin en kırılgan anlarında bile umudu canlı tutan bir yaklaşımı işaret ediyor. Sonraki kısımda karşılıklı sevgi itirafı yer alıyor: ben seni bütün kalbimle seviyorum. Ben de seni bütün kalbimle seviyorum. Bu cümleler, aşkın karşılıklı olduğuna dair güvence niteliğinde. İki tarafın da sevgisini açıkça dile getirmesi, metnin merkezindeki aşkın saflığını ve içtenliğini vurguluyor. Ne var ki aşkın bu saf hali hemen ardından aile bağlarının gölgesi altına giriyor. Baba sen çıkmışsın. Abi, abi söyle Dursun. Öpün bakalım babanızın elini cümleleri, aile içindeki geleneksel hiyerarşiyi ve otorite figürlerinin varlığını yansıtıyor. Ancak hemen sonra gelen soru dramatik bir gerilimi ortaya koyuyor: ya katil benim babamsa, babana iftira atan adam babamsa? Ne yapacaksın? Burada aşk ile aile arasındaki en büyük çatışma gündeme geliyor. Sevgililer, kendilerini bir anda ailelerinin geçmişte işlediği suçların, iftiraların ve trajedilerin ortasında buluyor. Bu durum klasik bir trajediyi, hatta Romeo ve Juliet tarzında bir kader karşıtlığını hatırlatıyor. Metnin ilerleyen kısmında, ECM Bora'nın katili oldu mu şimdi ifadesi, bireysel aşk hikayesinin birdenbire daha geniş bir aile dramına bağlandığını gösteriyor. Burada sevgi sadece iki kişilik bir mesele olmaktan çıkıp, ailelerin geçmişiyle, şiddette ve adalet arayışıyla kesişiyor. Bu durum sevgiyi daha da kırılgan ama aynı zamanda daha da değerli hale getiriyor. Son bölüm ise geleceğe dair belirsizliğin yoğun şekilde hissedildiği bir nokta. Yarın öbür gün başımıza ne gelecek bilmiyorum ama bir korkum var. Seni kaybetme korkusu. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu sözler, karakterin hem çaresizliğini hem de sevgisini açıkça ortaya koyuyor. Belirsizlik içinde en net olan şey sevgiliyi kaybetme endişesi. Geleceğin bilinmezliği, toplumsal ve ailevi engeller, kişisel kaygılar, hepsi birleştiğinde ilişkinin devamı bir tür cesaret sınavına dönüşüyor. Genel olarak metin, aşkın masumiyetini ve kaçınılmazlığını, aile bağlarının gölgesi altında verilen bir mücadeleye dönüştürüyor.
Burada aşk sadece iki insan arasındaki duygusal bağ değil, aynı zamanda bir direniş, bir meydan okuma, hatta bir yeniden doğuş denemesi. Kimi zaman sevgi en saf haliyle dile getiriliyor, kimi zaman da en ağır yüklerin ortasında sınanıyor. Son cümlelerdeki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak vurgusu, bu ilişkinin bir dönüm noktasında olduğunu gösteriyor, artık geri dönüşsüz bir yolculuk başlamış durumda.